Vallahi bugün çok olay bir bölümdü. Kısmetse Olur dedikodumuza hoş geldiniz. Bir de Tokat'tan bahsetmek istiyorum. Osmanlı Tokat'ı attı Perinaz. Yaptığı şey çok yanlıştı. Gaza gelerek yaptı. Perinaz zaten böyle deli bir taraf var. Belli oluyor yani. Isınmayan pilava karşı yaptığı tepkiden olsun, bu tepkiden olsun. Büyük ihtimalle o da pişman oldu. Ama harbiden aslanımıza uygun bir dişi aslanmış. <laughs> Kerem bir kere daha soyadından bahsedip atıfta bulunursa gerçekten artık böyle ekrana falan <laughs> Aynen.
Barış'ın akrepliği, Kerem'in aslanlığı.
Çocuk takıntıyı asla bırakmadı konuyu ya. Böyle bir şey olamaz. Birini yazacak benim için hala o konuyu açıyor. Ben anlaşılmıyormuşum. Ama milyon kere söyledi. İkisi birbirine çok yakışan bir çift. Gerçekten kerper çifti tam partners in crime yani.
Kerper aile.
Asıl bence bu galanın en büyük olayı kesinlikle Büşra olduğunu düşünüyorum. Büşra'nın Buket'i patlatması. Hani sırf Buket onu yazdı diye bu arada Buket'in onu yazmasını da yanlış buldum. Yine de ne olursa olsun bir gün kavga ettiniz diye de yazmazsın yani arkadaşına. Büşra onu direkt patlattı. Eğer de Umut aldatıyorsa Buket de aldatıyor. Şok şok şoktu. Büşra'lık hareketi. Büşra tam kısmetse olura yakışan bir karakter. Yani olması <laughs> gerekiyor orada böyle bir karakterin. Beliz Queen'imiz arkada Eylül'ü patlattı. Eylül gitmiş Buse'ye söylemiş işte gel senle bir resmen bir sarışın TikTok çekelim diye. Eylül'ün adı da yalan mı? Rabia'ymış adı. Eğer Fatih bunları öğrense
Ben ayrılırım. <laughs> Yalan benim kırmızı çizgim.
sevgilisinin adı bile yalan. Eylül evet kız grubuna yakışır biri aslında.
Bak
O yüzden boşuna çekmemiş kız grubu onu. Fatih biraz hoşlanmasa hemen bu olaydan dolayı bitirirdi. Ama tabii ki hoşlandığı için bitirmiyor. Ufuk neyi itiraf edecekti? Öykü Hanım neden izin vermediniz?
Bitti. Buket benim için bitti. Ben onların ikisini de hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ben de hiç sevmiyorum. Ne yaptığım belli değil, tarafım belli değil, savun belli değil.
yirmi üç yaşında kızsın, ne söylediğin belli değil.
Kızım, belli değil.
Barış'ın bir anda koşarak kırmızı odaya gitmesi çok cringe bu arada. Ben bunu iki, iki taraf için de çok saçma öyle yapıyor Melis'te. Ne oluyor şu an? Ben sinirleniyorum. O sırada kırmızı odada ama.
Barış gerçekten çok büyük aşık ya, böyle bir şey olamaz.
Ee, Barış gibilere köpek çekince öyle oluyor. Tuğra olsaydı mesela şu an akıl hastanesine yatmış yaprak dökümü Leyla'ydı yani.
Ayla'nın bu arada dansa kalkması ya da kalkmaması gerekiyordu.
Ailece Barış sevmiyorum.
Cemal'in verdiği tepki de çok aşırı. Yani erkek ya.
Yumruk.
<laughs> Alırım dedikodularımız bu kadardı. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.
Görüşmek üzere.